Peki daha böyle klasik Intel slaytlarına gelirsek, böyle en sevdiğimiz özellikle CEO'muzun, Pat'in Intel'in başına geçtiğinde vizyon olarak ortaya koyduğu 5, 4 yılda 5 node. Esasında bu son gelen Lunar Lake'lerle birlikte bayağı sonuna doğru yaklaşmış durumdayız. Benden daha iyi bilenler eminim vardır bunu salonda. Daha yoğun bir şekilde yurt dışında da dinliyor olabilirsiniz ama Lunar Lake'ler buraya geldi. Şu anda çıkardığımız. Biz eskiden nanometre konuşuyorduk, artık böyle node'lara geçtik ama nanometre konuşmamız gerekirse şöyle bir şey söyleyeyim. 2 nanometre ve 1.8 nanometre olarak düşünebilirsiniz. Yukarıya doğru değişiyor. 20 angstrom dediğimiz bu 2 nanometreler bu sene Arrow Lake olarak Lunar Lake'leri lanse ettik. Arrow Lake olarak Q4'te pazarda olacaklar. Onları da çıkarmış oluyoruz. 1.8 nanometreydi 18A'yı da önümüzdeki yılın sonu olarak gözüküyor. 2025'in sonu olarak gözüküyor ama öne çekilme durumu olabilir. Çok kuvvetli bir roadmap. Açık söylemek gerekirse ben yani Pat bunu ilk bize de gösterdiği zaman bu kadar kuvvetli roadmap'i gerçekleştirebileceğiz mi? Çünkü Intel biliyorsunuz böyle dalgalanmaları oldu teknoloji konusunda. Son derece kuvvetli. Özellikle şu 1.8 nanometre son derece kuvvetli. Çok büyük yatırım. Basından da görmüşsünüzdür. Yaklaşık 30 milyar dolarlık bir yatırım var bunun arkasında. Bize içeride gelen bilgi çalıştırdılar. Şu anda sağlıklı elimizde bir 18A işlemcimiz var ve işte bütün geliştirmeler bunun üzerinde yapılmaya başlandı. Biraz şunun için gösteriyorum esasında. Yani pazarda bu bizim esasında confidential roadmap'imiz. Açıkçası size göstermekten ama bir sıkıntı yok çünkü bir şekilde her yerden pazara sızıyor. Bu internette search ettiği zaman bayağı farklı versiyonları geliyor. Bunu şunun için gösteriyorum. Açık söylemek gerekirse ben de uzun zamandan beri Intel'deyim ama bu kadar karışık bir roadmap biz pazara hiçbir zaman vermemiştik. Şimdi ben size şöyle bir sayacağım. Çok da gözükmüyor esasında ama şöyle söyleyeyim. Burada en tepede hani segment segment gidersek HX diye başlamış Raptor Lake'ler var. 14. nesil olarak geçen. Bunun yerine Arrow Lake ailesi geliyor. Meteor Lake'ler, Core Ultra'lar, Core Ultra'ların seri 1 ve seri 2'leri. İşlemci badge'leri olarak bakıldığı zaman aynı badge'leri görüyorsun. Ama farklı ve segment olarak baktığı zaman farklı kodlar, farklı ürünler, yani üreticiler açısından bakıldığı zaman pazar son derece karışmış durumda. Yeni bir ailemiz var. Raptor Lake'in refresh'leri. Bunlar biliyorsunuz biz pazarda Core E diye adlandırırız işlemcileri ama pazarda yeni bir ürün ailesi daha var. Core 3, Core 5. Bunlar ultra değiller. Esasında ara bir segment refresh olarak geldiler. Ve aşağıya doğru devam eden bayağı kalabalık bir aile haline geldik.
Üreticilerde de açık söylemek gerekirse biraz kavram kargaşası yaratma ihtimali çok yüksek. Ben bile pazarda dolaşırken yani son kullanıcı perakende raflarına baktığım zaman bayağı böyle bir o da var, o da var, o da var gibi bir noktaya geldi ama bence bu biraz Intel özellikle yani çok da böyle basın karşısında söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Biraz yani roadmap'ini karıştırmak da istedi açık söylemek gerekirse. Çok fazla segmentte saymayacağım ama orada 7 tane farklı mimaride ürünler var. 7. 12. nesil pazarın şu anda en çok satan ürünü ve bu sene sonuna kadar da bol bol olmaya devam edecek. Hatta bence önümüzdeki yılda da sarkacak. Yani o zaman 12. nesil, 13. nesil, 14. nesil, Core Ultra aileleri, yeni gelecek olan Arrow Lake'ler vesaire bayağı gümbür gümbür çok kuvvetli bir roadmap'e doğru gidiyoruz.